Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çarktaki renklerden ne çıkarsa slime yapacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, size şöyle şurada arkadaşlar bir sürü renkli slime'larımız var. Burada çarkım var arkadaşlar. Buraya tutkalımı döktüm arkadaşlar. Az koyuyorum. Böyle. Tutkalım var arkadaşlar. Hemen arkadaşlar hızlıca hızlı bir şekilde çarkımı çevireceğim. Bir dakika arkadaşlar. Hı. P O durun. Aha. Arkadaşlar tekrar çeviriyoruz. Yes. Beyaz, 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 beyaz. Hemen arkadaşlar bakalım. Bakalım beyaz ürün ne var burada arkadaşlar. Ben beyaz olarak şuradan kremi seçiyorum. Evet arkadaşlar, şurada kasem var. Hemen arkadaşlar kasemin içine çok gitti ama arkadaşlar kremin çoku zararlı değildir. Kremin çoğu faydadır. En son karıştıralım. Ya da arkadaşlar gelin karıştıralım. Evet arkadaşlar, bence hemen karıştıralım ki en sona bize zorluk kalmasın en son karıştırırken. Arkadaşlar şeffaf bir tutkaldı. Şimdi rengi garipleşti. Hemen arkadaşlar tekrar çeviriyorum. Kahverengi. Hemen arkadaşlar burada zaten kahverengi olan tek bir şey var. O da bu. Arkadaşlar bu da boya. Bir dakika arkadaşlar, siz kaseye görün. Arkadaşlarım bu da boya. Kendim arkadaşlar bütün keçeli kalemlerimi, mürekkep bitmişleri, mürekkebini zar zoruna çıkardım. Böyle ekliyorum. Ve arkadaşlar onlardan çıkan renk bu. Hemen şu kapağını kapatayım ve karıştıralım. Onlardan çıkan renk arkadaşlar slime'ımızın rengi kötü olabilir. Hemen arkadaşlar şöyle karıştıralım, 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 karıştıralım. Evet arkadaşlar size şimdi rengini göstereyim. Şöyle kötü bir renk oldu. Hemen arkadaşlar çeviriyoruz. beş kere çevireceğiz. Bu ikinci elde. Şimdi bir dakika tekrar çeviriyorum. Üçüncü el için çevirdim ben pembe yer. Arkadaşlar burada pembe iki şey var. Jöle ile vazelin. Arkadaşlar ben hangisini alsam hangisini alsam ben arkadaşlar vazelin almayı tercih ediyorum. Çünkü arkadaşlar jöle slime'ın yapısını mahveden bir şey. Şurada arkadaşlar boraks kaşığımla alacağım. Şu kadar vazelin çok arkadaşlar. Aha şu. Şu kadar yeterli arkadaşlar.
Vazelin arkadaşlar güzel bir şey. Slime yumuşatan bir şey. Ellerimizi, ayaklarımızı yumuşattığı kadar slime'ımızı da yumuşatıyor. Evet arkadaşlar, onu en son yedirelim artık şimdi. Çünkü arkadaşlar onu karıştırmayalım. Hemen üçüncü turda bu dördüncüyü çevirdim. Ve Joker arkadaşlar, buradan istediğim malzemeyi seçiyorum. İstediğim malzeme arkadaşlar boya. Şu yeşil boyadan sıkacağım. Çünkü arkadaşlar bu berbat renk yeşil renge yakın bir renk. Ama arkadaşlar ben bu boya sayesinde bu rengi göndereceğim. Çok sıktım. Bir bakın. Ama olsun bence. Tam tam tam. Tam tam tam. Çok güzel arkadaşlar, yeşil bir slime olacak. Yeşil rengini de arkadaşlar severim. Tam sevdiğim renklerden bir tanesidir. Ama bu yeşil değil tabii, daha güzel bir yeşil. Açık yeşil severim arkadaşlar. Ve turuncu. Arkadaşlar şurada bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Turuncuya yakın bir renk yok. Onun için arkadaşlar hiçbir şey bu turda almıyoruz. Bu sonuncu tur muydu? Bir dakika. Dördüncü. Bu son olması lazım arkadaşlar. Çevirdim ve bu geldi. Renklerle karıştırılmış boya. Yine mi senden dökeceğim? Eh boya eh. Benim senden çekeceğim var bugün herhalde. Arkadaşlar bu son tur olmaya da bilir. Daha deminki son tur da olabilir. Olsun yine de. Ben bunu son tur diyelim. Arkadaşlar ya boyamı dökmüştüm ben. Mahvedecek şimdi. Of of. Hemen arkadaşlar şöyle karıştıralım, görün. Yok arkadaşlar pek bir şey değiştirmedim. Bakın. Aynı yeşil boya. Şöyle vazelin arkadaşlar, ben burada şey yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar hemen artık boraksımızı ekleyelim ve slime'ımızı yapalım. Evet arkadaşlar şöyle iyicene mix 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 karıştıralım. Evet arkadaşlar bugünkü slime'ımız inşallah güzel olacak. Geçen videodaki slime'ımız arkadaşlar pek olmadı. Çünkü arkadaşlar yanlışlıkla neyi fazla kaçırmıştık. Bir dakika unuttum arkadaşlar.
Ha şeyi, tıraş kremini arkadaşlar fazla kaçırmıştık. Tıraş kreminin slime'ı katılaştırıcı özelliği var arkadaşlar. Fazla kaçırdığımız için slime'ımız çok katı oldu. Ama arkadaşlar ben onu sıcak su banyosu yaptırarak arkadaşlar e, daha güzel bir hale getirdim. Şimdi hemen arkadaşlar yeşil slime'ımızı karıştırıyorum. Karıştır karıştır, mix mix mix. Arkadaşlar daha da çok slime videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen izleyin. Arkadaşlar dün attım daha yeni slime videomu. Daha on on bir kişi izlemiş. Normal videolarımızı izleme sürenize göre iyi ama arkadaşlar bence kötü bir orandayız. Daha otuz abonemiz var. Ama arkadaşlar inanıyorum ki siz yapacaksınız. Ben hırslı bir kızımdır arkadaşlar. Ve ben size inanıyorum. Benim sevdiklerim olduktan sonra her şey kolay arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, slime'ım güzel olursa miktarlarını alın. Tutkalını ne koyduğumu hatırlamıyorum şu an, markasını hatırlamıyorum. Tutkalını istediğiniz tutkaldan koyabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir slime olursa o slime'ın şeylerini, koyduğum şeyleri koyun ve arkadaşlar şu an güzel gidiyoruz. Öyle bir slime yapın derim yani. Güzel olursa, ama olmazsa yapacak bir çarem yok arkadaşlar. Neden olmaz ben de onu anlamam zaten. Arkadaşlar slime benim için kabını temizlemeli. Arkadaşlar şimdilik daha bu slime kabını temizlemiyor. Ama olsun arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Bu arkadaşlar daha tam olmadı, daha hafif cıvık. Şu an anlayabildiğiniz kadarıyla. Ama kabına yapışmayan bir slime şekline geldi. Artık arkadaşlar damla damla boraks ekleyeceğim. Evet arkadaşlar pardon bir dakika. Bir şeye baktım arkadaşlar, artık elime ben bu slime'ı daldırıyorum. O arkadaşlar slime'ımız neredeyse olmuş ama arkadaşlar az daha boraksa ihtiyacımız var. Arkadaşlar bu seferki slime'ımız güzel oldu diyebiliriz bence. Bakın. Woohoo. Evet arkadaşlar ama daha hafif yapışıyor. Arkadaşlar bence bu slime'ımız oldu. Az daha boraks ekleyeceğim ve size slime'ımı göstereceğim. Arkadaşlar bence kesinlikle bu ölçülere göre bu slime'ı yapın. Çünkü arkadaşlar çok güzel oldu.
Neden ne kadar eklediğimi, boraksı nasıl gördüğümü, zaten koyduğumu siz gördünüz zaten arkadaşlar. Çok güzel bir slime oldu arkadaşlar. Rengi de Joker'imi şunu da kullandığım için arkadaşlar. Boya da kullandığım için çok şanslıyım. Çok şanslıyım arkadaşlar. Hafif daha yapışıyor şöyle. Azar azar arkadaşlar şöyle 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 koyuyorum. Tamamen arkadaşlar elime bırakana kadar az az boraks ekleyeceğim. Ve arkadaşlar çok az daha artık ekliyorum. Ve size gösteriyorum slime'ımı. Yani arkadaşlar nasıl bir slime olduğunu size göstereceğim. Ama tamamen bir kıvamını elde edeyim arkadaşlar. Açacağız, edeceğiz. Çıtırdamayabilir. Çünkü arkadaşlar tıraş köpüğü hiç koymadık. Bakın bakın. Woohoo! Sizce arkadaşlar bence slime'ımız çok güzel oldu. İşte ben aşağıda az daha boraks ekledim. <gasps> Ama çok gitti büyük ihtimalle. Ya da arkadaşlar tam gitmiş. Yes. Tam gitmiş arkadaşlarım. Arkadaşlar şu an masayı yayıyorum. <gasps> Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Videoyu. Bakın bakın sese. Haydi bir like atın arkadaşlar. Şimdi artık slime'ımızla oynama vakti. Hoppa. Evet arkadaşlarım. Şöyle arkadaşlar size artık birazcık oynayacağım ve kapatacağım. Arkadaşlarım videomuzu beğendiyseniz haydi bir like atın. Arkadaşlar pek çıtırdamıyor. Ama tıraş köpüğü kazansaydık çıtırdardı. Şöyle açıyorum açıyorum açıyorum. Whoopee. Aman arkadaşlar beyazdı tıraş köpüğümüz de. Tüh unuttum. Evet arkadaşlar artık videomuzu kapatıyorum. Arkadaşlar vazelinimiz de hiçbir şekilde çok gelmemiş. Bakın bakın bakın. Bye bye. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Videolarınızı kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Yorumlarınızı, slime'ım hakkında yorumlarınızı Instagram'dan bekliyorum. Bye bye.